Merhabalar değerli takipçilerim. Mevlüde'nin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeşil defne sabununun faydalarını paylaşacağım. Arkadaşlar, yeşil defne sabunu mikrop öldürücü özelliği olduğu bilinen e, gerçekten çok faydalı, yararlı doğal sabunlardan bir tanesidir. Saç, deri hastalıklarına karşı ve saçı deriyi korur. Mantar ve egzama oluşumunu büyük ölçüde engellendiği bilinen defne sabunu saç e, dökülmesinin de önüne geçer arkadaşlar. Eğer saç dökülmesi sorunu yaşıyorsanız mutlaka yeşil defne sabunundan faydalanmanız gerekmektedir. Defne sabunu nerelerde kullanılır? Derideki taş, e, tahrişlere ve yaralara iyi gelir. Derinin eski sağlıklı haline dönmesine yardımcı olur. Cildinize doğal peeling olarak defne sabununu tercih edebilirsiniz. Cilt temizliğinde e, cildinizin daha parlak ve daha estetik görünmesi için defne sabunundan yardımcı alabilirsiniz. Sivilce oluşumunu engellemesini sağlar. Saçların daha dolgun ve kuvvetli görünmesini sağlar. Hassas ve tahriş olmaya meyilli bir cildiniz varsa defne sabununu kullanarak cildinizin yağ dengesinin sağlanmasına katkıda bulunabilirsiniz. Örneğin erkeklerin tıraş sabunu olarak da defne sabunu kullanmaları daha sağlıklı bir cilde sahip olmalarını sağlar. Tıraş köpüğü yerine e, defne sabununu yüzünüze sürerek bu şekilde tıraş olabilirsiniz. Cildiniz daha parlak ve daha güzel görünecektir. Tıraş sırasında tahriş olan cildin zarar görmesini engelleyecektir. Defne sabunu alırken nereye dikkat etmeliyiz? Defne sabunu alırken saf defne sabunu olduğuna emin olmalısınız. Aksi halde defne sabunu zannedilen başka bitkilerden yapılmış sabunu alma ihtimaliniz ortaya çıkar. Bu da saçlarınıza fayda etmez ya da cildinize fayda etmez arkadaşlar. Bu yüzden doğal sabun olmasına özen gösterin. Kullanılacak bölgeyi iyi temizleyin. Defne sabununu kullanmadan önce cildinizde herhangi bir makyaj, fondöten, bu gibi tür şeyler varsa yüzünüzü güzelce ılık suyla yıkayın, kurulayın, daha sonra defne sabununu kullanın. Defne sabununu kullanacağınız bölgede iyi temizlenmesi, saç kullan saçta kullanılacaksa da e, önceden durulanmalı, ardından defne sabunu kullanılmalıdır. Banyoya girdiğiniz anda saçınızı durulayacaksınız. E, önce kirini akıtacaksınız, daha sonra defne sabununu kullanacaksınız arkadaşlar. Cilt temizliğinde kullanacaksa dediğim gibi aynı şekilde yüzünde bol suyla yıkayıp daha sonra defne sabununu kullanmanız gerekmektedir. Defne sabunu cildinize kullandığınız zaman sabunu iyice durulamanız önerilir. Yüzde sabun kalıntısı olmayacak şekilde yüzün iyice durulanması gerekir. Kuru cilde sahipseniz çok sık kullanmayın arkadaşlar. Eğer kuru bir cildiniz varsa defne sabunu e, çok sık kullanmanız tavsiye edilmez. E, defne sabununun e, gün gün içerisinde iki üç kere kullanılması kuru ciltler için daha uygundur. Ya da haftada iki kez kullanmanız yeterli olacaktır.
Saç köklerini besleyerek saçın dökülmesinin önüne geçmekte. Mantar, egzama oluşumunu en büyük önleyici e, yeşil defne sabunudur. Dediğim gibi defne sabununu gerçekten sağlıklı, sağlık için kullanabilirsiniz. Birçok e, cilt sorunlarına fayda bulunmaktadır. Mikrop öldürücü özelliği say-, e, sayesinde defne sabunu mantar, egzama rahatsızlıkları yakalanma riskini de azaltıyor. Vücudu hastalıklardan koruyor. İlaç yapımında ve cilt bakımında da kullanılan defne sabunu derideki gözenekleri açarak kuru cilde parlaklık ve yumuşaklık veriyor. Defne sabunu içerisinde birçok madde bulunmakta arkadaşlar. Bu maddeler sayesinde daha sağlıklı görünmeye yardımcı oluyor. Cilde çok büyük faydası var. Bu yüzden doğal defne sabunlarını güvendiğiniz yerlerden alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede hem saç dökülmenizin önüne geçecektir hem de daha gür bir saça sahip olacaksınızdır. Bazı kişilerin saç telleri ince telli olduğu için saçı gür gözükmez. Ancak bir iki yıkamadan sonra defne sabunuyla saç yıkanmış saçta daha gürleşme, daha hoş görünen bir saça sahip olabilirsiniz. Bu yüzden mutlaka defne sabunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Saç dökülmesi hem erkeklerde hem bayanlarda sıklıkla sık görülen bir sorun arkadaşlar. Bunun sebebi genellikle kullandığımız ilaçlar, doğanın değişikliği ya da sinir strese bağlı kullandığımız kimyasal ürünlerden dolayı saçlarda çok aşırı dökülmeler oluyor. Bunun önüne geçmek için doğal ürünlere yönelmeliyiz. Bu yüzden yeşil defne sabunu da gerçekten tercih edilmesi gereken sabunlar arasında yer almakta arkadaşlar. Birçok videomda sizlere doğal sabunun faydalarından bahsediyorum. Dediğim gibi bıttım sabunu e, bu sabunların arasında yer almaktadır. Aynı şekilde defne sabunu sizin için hangisi uygunsa siz o sabuna yönelebilirsiniz arkadaşlar. Saç tipinize uygun. Genellikle defne sabunu kuru e, saçlar için kullanılıyor. Yağlı saçlar için e, fazla fayda etmiyor. Ama bittim bıttım sabunu yağlı saçlar için de kullanabilirsiniz. Kepeklenmeye karşı etkilidir. E, dediğim gibi yıpranmış saçları da onarar arkadaşlar. Hücre yenileyicidir. Bu sabunumuzu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur ve beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.